Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle bizim kaz palazlarıyla şöyle bir açalım dedim videoyu. Şu an geçiş töreni yapıyorlar. Oğlum bugün 23 Nisan değil lan. Geçiş töreni mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hadi bakayım bu taraftan. Bizim köpeğin fazla menziline girmeyin. Daha küçüksünüz. Bunun sağa solu belli olmaz daha. Evet arkadaşlar, bizim diğerler de, ünlüler de oradan bağırıyor bizim gönüllülere. Bugün böyle bir dışarıda hava güzel Allah'a şükür. Bunlar da dışarıda geziyorlar. Şurada zaten önlerinde o liyenin içinde yeşillik var. Suları var, yemleri var. İşte canları istediği zaman kümesine giriyorlar, çıkıyorlar. Kapı açık. İşte koşuyorlar, eğleniyorlar. Yani çocuk parkı gibi şu an burada eğleniyor bunlar. Keyifleri yerinde. Arkadaşlar kaz palazı bakmak, yani daha doğrusu kaz civcivini palaz haline getirmek diğer kanatlara göre çok kolaydır. İşte ben hani sizin gözünüzün önünde bana da geldi. Benim bu kadar hani imkanım daha az olduğu halde, yani böyle bir ferah, daha güzel, daha ısıtması stabil olan bir yer değildi benim şey. Ama gene de yani oldu. Ben bunlar tavuk civcivi veya hindi civcivi olsaydı bunlar kesin ölmüştü hepsi. Yani yarısından fazlası ölmüştü. Çünkü şu ortamda mesela ısı tam istediğim derecede değil. Tek bir lamba vardı ısı olarak. Yer olarak çok basık kapalıydı. Yani tam böyle istediğimiz kadar ferah bir yer değildi. Hala değil. Ama işte hava güzel oldukça artık böyle içeriden çok dışarıda böyle gezecekler. Bizimkiler de burada. Karınları doydu. Bizim aslan parçası da burada. Alamız burada yani. Buranın ağası ala. Sırtı siyah beyaz olan. Diğerleri de burada. Şimdi ben bugün bir ufaktan şöyle bir hurda şeylerden yapabilirsem küçük bir köpek kulübesi daha yapacağım da ufak bir köpek düşünüyorum barınaktan almayı. Bizim kedilerle beraber oynasınlar dursunlar orada. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar videoları bazen şöyle izlenme oranları düşüyor. Ama bazıları çok yükseliyor. Onu takip ettim. Eğer ki şu başlık olursa işte şu kadar para kazanıyorsunuz. Bu kadar zamanda zengin oluyorsunuz. Şöyle başlık olursa herkes izliyor. Ama böyle teknik bilgi verdiğimiz zaman işte kazlara şöyle beslenmesi şöyle, şu ilaçları böyle, şu günde şöyle yapılıyor, işte vitaminlerin böyle veriliyor, iç parazitleri böyle verildiği denildiği zaman da izlenme düşüyor. Onun için biz biraz daha böyle Şey videolar çekmemiz lazım. Mesela 10 tane kaz yaparsan kaç para kazanırsın? 20 tane kaz yaparsan ne bileyim şöyle olursun. Tavukla kazı kıyaslamak gibi. Ancak böyle videolar biraz daha etkili oluyor. Dediğim gibi şurada hurda tahtalar var. Bir tane yani bugün bir başlayayım bakayım. Ufaktan becerebilirsek. Gerçi bizim Güçlü'nün eski şey yani daha doğrusu şimdi Boncuğun kulübesi oldu. Güçlü'nün kulübesi değil. Onu yapmıştık. Ama o kadar çok özentili değil de daha küçük, daha minyon bir köpek düşünüyorum. Böyle bizim kangal gibi değil artık. Daha ufak. Olursa ona denk gelirse kulübesini hazırlayayım kalsın. Öyle denk geldiği zaman da kulübeyle uğraşmam diye düşünüyorum. Bir tane hazır elimde kulübem kalsın. Çünkü kazlarımızın sayısı da artacak. Bizim paşa burada. Oh mis gibi yatıyor burada. Güneşi de gördü. Ciğeri de yedi. Tavuk ciğeri vardı. Öteki nerede? Pis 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 pis. Ya pis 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 pis. Neredesin kız? Ha burada, bu da burada, evet. Ha, hemen toplandı, kadro tamamlanıyor. Ha, bu da burada. Bir tane daha bir yerden ses geldi ama demek ki bundan geldi. Evet, biraz da böyle. Gel benim güzel kızım. Gel, hemen bu atıyor kendini, sevdiriyor. Gel benim güzel kızım. Gel gel, akıllı kızım benim. Akıllı kızım benim. Arkadaşlar semaveri de yaktık. Çayımız hazır. Ha, şey aklıma bir şey geldi, şunu da söyleyeyim de. Dur ya da çay içerken konuşuruz. Şimdi kapatayım, çay alayım elime. Ondan sonra videoyu devam ettiririz. Oradan da bir şey anlatırım, aklıma geldi şimdi. Evet arkadaşlar, çayımız var. İçiyoruz tazecik tazecik. Şurada köpek kulübemizi yaptım birazcık. İşte şuradan ayakta tabanını biraz bir 10 santim falan yükselttim. Yere temas etmesin şu şey yer diye. Şurası şöyle biraz yüksek duracağı yer. Hayvanın kalacağı yer. İskeleti çaktım. Şurası da şöyle şu şey olan yerde çatı olacak inşallah. Şurası şöyle kapatacağım şöyle. Çok fazla tahtayla onunla bununla oynamayacağım. Branda saracağım. Şöyle bir hafif bir iskeletini sağlamlaştırayım. Birkaç tahta daha şöyle sağına soluna. Yani bizim o güçlüye yaptığım, bizim boncuğa yapılan kulübe gibi çok uğraşmışım. Ona yalıtımlı, o bu bayağı bir ona emek harcadık. Bunu yalıtımlı yapmıştım, şey yapmıştım. Bunu da o kadar şey yapmayacağım ama bunu da küçük yapayım dedim. Yine büyük oldu. Şöyle bayağı bir büyüdü yani. Boyum kadar oldu neredeyse çatısıyla beraber. Şunu da buralara bir yerlere koyarım. Daha köpek yok. Kulübesini yapıyoruz bakalım, hayır olsun. İnşallah buluruz bir tane güzel küçük ırk. Çünkü hayvan sayımızı çoğaltacağız. Bir tanesi biz yola bakan, şu yola bakan tarafta kapımızda oturacak. Bir de bu tarafta, iç tarafta bir kapımız daha var. İki kapı var buranın. Oraya da bir tane daha Küçük ırk, büyük değil de. Aralarında ben normalde bağlamayacağım onu. Yani düşüncem o. Çok fazla bağlamayacağım yani. Aralarında gezsin, onlarla yesin içsin. Bizimkiler yiyorlar şu anda. Yesin, yiyin yiyin, hadi bakayım hadi. Beslenin. Hadi bakayım, daha yumurta da yapmadınız. Bakayım. Yok değil mi? Bugün kontrol etmedim ama. Evet, hala yok. Yoksa başka bir yere mi yumurtluyorsunuz benim dışımda, bilmediğim bir yerde? Bak bu kadar uğraştım size, bunları çaktım, bunları yaptım. Sağa sola neydi onun ismi? Yağmurun altında kalmayın diye, yumurtlamayın diye yağmurun altına. Bu kadar uğraştık, emek verdik bak. Şurayı da ben çakmıştım. Tahtalarla falan. Hurda tahtaları bir almıştım bir yerden. Tahta parçası fiyatına böyle inşaat, ikinci el inşaat malzemesi böyle artık o tahta parçası yerine gibi sattı bana. İçinden de güzel böyle tahtalar çıktı ama tabii kesmek, uğraşmak, çivilerini sök, o yap, bu yap, onlarla bayağı uğraş. Bizimkiler keyfi yerinde buradalar. Arkasında da bir öteki uşaklar var. Bizimkiler burada hepsi toplanmışlar. Hava güneşli bugün, iyi güzel. Yemleri falan burada. Yeşillik vermiştim. Yem doluydu yeşillik. İşte biraz burada yaprak kalmış. Bunları atalım. Yani yeşilliği yemişler, bir şey kalmamış. Yemleri duruyor mesela bak, yem burada. Yeşilliği yiyorlar, yemi bırakıyorlar. Ne kadar yeşillik o kadar yem az. Özellikle şey büyütenler, damızlık için. Damızlıkçılar için yem az, yeşillik çok ama besiciler için yem fazla, gene yeşillik fazla. Hepsi bol bol. O da çünkü artık besiye gittiği için hiçbir şey kısmadan devamlı yedireceğiz. Kümeslerini biraz ıslatmışlar. Kapısı açık. Böyle kurusun, hem hava alsın, nemi falan gitsin diye. İyi oldu ama böyle. Şu ızgaralar kurtarıyor burayı iyi kötü. Yani kümesimiz böyle basık, kapalı gibi olmasa daha güzel olur da. Çok alçak bizim kümes, tavuk kümesi gibi işte. Halbuki kazlar için ferah, havadar lazım bize. Havadar kümes her zaman güzeldir. Ama bizimki de şimdilik elimizden bu kadar. İnşallah ilerleyen dönemlerde çadır alırsak, ya çadır bile aslında kapalı da gene kötünün iyisi, en azından onu buradan taşınsak bile şey neydi onun ismi? Söker götürürüz. Ayrıca ben ondan çadırcıyla konuşursam birkaç tane pencere fazladan fazladan havalandırma, belki arka kapı, iki kapı birden, yani ne yapabiliyorsam o kadar havalandırmayı fazladan, o kadar benim için iyi. Çünkü bu hayvanlar artık, şu küçük hayvanlar da bir ay sonra artık tamamen şeyle işi olmayacak bunların. Soğukla. Tamamen artık hayvanlar sıcakla işi var.
Ne kadar soğuk olursa olsun artık işlemez. Bizim civcivlere de işlemez. Yani o küçüklere de bir ay geçsin şöyle. Artık beyaz tüylerini tamamen şu kaz gibi olsunlar. Şöyle beyaz kaz gibi olsunlar. Şunlar gibi. Şöyle. Şunlar gibi olduktan sonra şu beyaz tüylerini aldıktan sonra artık hiç korkma. Ondan sonrasında sıkıntı yok. Zaten şu an palaz oldular. Şu an 35 günlükler tartmadım ama 28 günlükten tartmıştım. 2 kilo 300 gram. Yani 2 kilo 300 gram ama mutlaka içinde 2 kilo 100 gram olan da vardır. 2 400 450 olan da vardır. Şimdi ben bir tane iki tanesini öyle tarttım. Yani şimdi bunun hepsi standart olacak diye bir şey yok. Küçüğü de olur, büyüğü de olur. Şimdi zaten aralarında açılmalar olacak. Çünkü erkekler biraz daha hızlı kilo alacak. Dişler biraz daha arkadan gelecek. Velhasıl yani hepsi standart olmaz. Çünkü besi yapacaklar için erkekler daha ideal. Çünkü çabuk kilo alıyorlar. Hemen kesime gelirler çabucak. Ama damızlık yapmak isteyenler için dişiler daha ideal. Çünkü onlar fabrika. Dişiler fabrika. Bildiğimiz fabrika yani üretiyor. Ne üretiyor? Yumurta üretiyor. Oradan civciv yapıp satacağınız. Veya kendinize tekrar damızlık yapıp veya kesime kendiniz civcivlerinizi büyütüp kesime vereceğiniz. Yani sizin fabrikanız dişileriniz. Ama direkt ben 500 tane civciv aldım direkt kesime gideyim dersen ne kadar erkek olursa elinizde o kadar iyi. Çünkü erkekler 4-4,5 kilo yani 4-4,5 ayda 5,5-6 kiloyu rahat görüyorlar. Şimdi zaten benim şu 35 günlük hayvan bile yani 2,5-2-2,5 kilolara geldiğine göre yani şöyle normal besiyle böyle yoğun besi yaptıktan sonra ama ilk önce tabii bir kasayı oluşturacağınız, hayvanın bir kasası oluşması lazım. Yani bir kemikleri gelişmesi lazım ki içini doldurmanız için. Önce bir kemiği şeyi gelişecek, yoksa ayaklarına vurur. Ayaklarına vücut taşıyamaz. Aynı besi tavukları gibi. Besi tavukları da belirli bir kiloyadan sonra ayakları artık yürüyemez hale geliyorlar. Bazılarının ayakları kırılıyor çünkü hayvanı direkt ete yönelmiş onlar. Fabrika öyle çalışıyor. Direkt et olsun diye ayaklarıyla bir iş yok. Ondan sonra da hayvanların ayakları kırılıyor, bacakları kırılıyor. Aynı sistem böyle olur. Direkt hayvanı besiyle hemen büyüteyim derseniz bu ayaklarına vurur arkadaşlar. Sakat bırakırsınız hayvanları. Hayvanlar da ölür. Çünkü hayvanın ayağına bir sıkıntı olursa diğer hayvanlar ona vurur veya ezer. Üstünden geçerler. O ölür artık yani. Ayakları, bacakları her yeri sağlam olması lazım. Çünkü kazın en büyük özelliği bir yaralı kaz olsun veya bir hasta kaz olsun şey yapmıyorlar. İstemiyorlar yanında. Dışlıyorlar onu. Onun için sağlıklı hayvan olması lazım arkadaşlar. Ne yaptık? Bizim şeyimiz yanıyor mu? İyi. Sema. Kendi damızlığınızı kendiniz yapıp kendi kuluçka makinesine koyarsanız en güzeli olur. En azından yaptığınız işi sağlam olur. Bildiğiniz iş olur. Yani garanti olur en azından. Hayvanları beslediniz. En azından belki %90, %85, 90 şey alacağınız, doluluk, güzel bir çıkım alacağınız. Ama öteki türlü belki %50-40 bile almayacağınız.
Yani o da size belki bir yerlerle anlaşma yapacağınız 300 tane 500 tane civciv satışınız olacak. Bir bakacağınız %35, %40 verim almışsınız. Yani 100 yumurtada 30 tane 40 tane anca çıkartmışsınız. O da sıkıntı yani. Emeğinize yazık, şeyinize yazık. Ondan sonra zaten piyasada da şey yapamazsınız, tutunamazsınız bu şekil olursa. Birkaç sefer zaten yetiştiremezseniz, şey yapamazsanız kimse de almaz zaten. Yani bu iş böyle. Herkes herkesi tanımaya başladı. Yavaş yavaş tanınıyor. Yani piyasaya yeni girenler için de böyle tanınan insanlarla beraber olurlarsa, yani diyelim ki piyasada birkaç senelik olan bir insanın yanında olursa, o ona referans verirse, bak bu adamın iyidir, damızlıklarını besledi, güzel yaptı, şöyle yap, böyle yap diye derse karşı tarafta daha rahat alışveriş yapar arkadaşlar. Referansınız olması için, ilk başlayanlar için referans güzeldir bence. Bildiğiniz güzel çiftliklerin yanına da gidin, bakın. Onlardan çiftliklerini ziyaret edin. Madem böyle bir şeyler yapacağınız, ben çünkü keçi çiftliği yapacaktım. Bayağı bir keçi şeylerine gittim. Ondan sonra tarım fuarlarına katıldım. Bayağı bir iş yapmıştım Manisa'dayken. Artık tam keçi alacaktım. Her şeyimi ayarladım. Hatta yemimi falan da alıyordum. Yerimi de yapmıştım. Kendim yapmıştım. Her şeyimi de kendim uğraşmıştım. Velhasıl eşimin tayini çıktığı için o da öyle kaldı. Manisa'da keçi işi güzeldi. Yani keçinin sütünü her türlü kapından alıyorlar. Satma veya satmama diye sıkıntı yok. Hemen geliyorlardı, kapıdan alıp gidiyorlardı sütçüler. Güzel para da bırakıyorlardı. Yani güzel bir işti. Velhasıl burada olmaz. Çünkü burada pek bizim Karadeniz'de pek keçiyle de sütüyle de işleri yok insanların. Onun için burada kaz işi güzel. Hem basit. Ha, burada ne olur? Tavuk olur, küçükbaş olur. Ben bir de şimdi yeni şey araştırıyorum arkadaşlar. Koyun sönmez ırkı, yerli sönmez ırkı diye bir koyunumuz var bizim. Bir arkadaşım da var burada. Orijinal sönmez ırkları. Belki ondan birkaç tane alabilirim ama yerim olursa onu da bir deneme amaçlı. Hayvanların şeyi çok güzel, genleri güzel, çoğalması hızlı, sütü güzel. Yani süt derken şeylerine bakabiliyor. Şey yaptığı kuzularına rahat bir şekilde ikiz bile doğursa sütü var. Hatta kuzularından artan sütü siz de kullanabilirsiniz. Yani sütü de iyi hayvanın, güzel süt verimi de güzel. Velhasıl o hayvanı da belki bir iki tanelik böyle denemelik yanında böyle hani köpek gibi böyle sağa sola etrafında gezdirirken, etrafında yeşillik çok ama böyle tabii kazları sürü halinde götüremiyorum ama o iki tane üç tane hayvanı böyle şey olarak Neydi onun ismi? Göstermelik olarak yanımızda 3-5 tane hayvan burada rahat bir şekilde beslenir arkadaşlar. Velhasıl böyle. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Normalde ben bugün video çekmeyecektim. Çok sık sık çekiyoruz. Bir de dediğim gibi bizim videolar arkadaşlar ne zaman böyle para kazanılıyor, işte şu ayda bu video şey bu işi yapan parayı koyacak yer bulamaz. Ne bileyim bir ayda 5 asgari ücret parası gibi videolar yaptığım zaman videolar çok izleniyor. Ama kazlarla ilgili beslenmesini, yumurta dönemini, diğer ne bileyim ne yiyecek, ne içecek, ilaçları ne zaman verilecek dediğim videolar arkadaşlar izlenmiyor. Ben anlamadım. Sonra o videonun altına da yazıyor. Biz kaz alırsak ne şeyi izlemiş. İşte neydi onun ismi? Bu işi yapan parayı koyacak yer bulamaz videomu izlemiş. Altına da kaz alırsak ne yedireceğiz? Zaten bir üst videosunda ne yedireceğini içireceğini zaten ben yazmışım oraya ama sen onu görmemişsin. Direkt paraya kafa gitmiş. Direkt paraya odaklanmış. Arkadaşlar böyle bedava para yok arkadaşlar. Bir söz var ya, bedava peynir sadece fare kapanında olur arkadaşlar. Fare kapanında bedava peynir olur. Fare o riski alırsa gitsin orada bedava peyniri yesin. Bedava bir şey yok arkadaşlar. Onun için mutlaka bu işin bir şeyi var. Böyle kolay değil arkadaşlar. Her işin bir zorluğu var. Yani böyle kolay saldım çayıra öyle oldu böyle oldu değil. Mutlaka her işin bir zorluğu var. Ha, şimdi bizim mesela bizim 20 tane civcivimizi zorluğunu atlattık. Allah'a şükür. Şimdi artık dışarıdalar. Yani bir 15 gün sonra daha da hiç ya belki sadece akşam yatmaya girecekler. Şimdi hava mesela akşam üstüne dönüyor artık, güneş gidiyor. Ben bunları birazdan tekrar içeri alacağım. Büyükler zaten girmiyor. Bunları ben sopayla kovaladığım halde bir yerden giriyorlar, bir yerden çıkıyorlar. Onun için artık onlardan da vazgeçtim. Artık onlar dedim ne haliniz varsa görün. Girmiyorlar çünkü. Onlar hep ufaklığından beri dışarıdalar. Dışarı alıştılar. Kümese girmiyorlar. Havadar bir yer lazım onlara da. Yani kümes de yapsanız havadar olması lazım. Neyse arkadaşlar çok fazla şey yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.